Sizlerle birlikte Ben 10 modunu inceliyoruz. Minecraft'ta ilk geldiğinde popülerdi tabi. Tabii ben Minecraft'ta pek oynamadığım için sizlerle yeni gösteriyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın. İyi konuşamadım. Biraz hastayım da sesimden belki bellidir. <clears throat> Şimdi ilk olarak böyle 10 Netflix'i çıkarıyoruz. İlk olarak şöyle başlayalım. Eğildiğinizde burası tam yeşil olup zıplarsanız süresi vardı. Böyle yüksek patlama hasarı veriyorsunuz. Böyle yani arkadaşlar. Bu doğru, toprakta olmak lazım bunun için. Arkadaşlar, o yüzden ben bir şimşek hıza dönüşüyorum.
Accelerate.
Arkadaşlar biliyorum birçok kişi Ben 10'i çok severek izliyordu küçükken. Ama şimdi Cartoon Network gibi platformlardan kaldırıldığını düşünüyorsunuz. Gece 12'de başlıyor arkadaşlar. O kötü. Toprakta çalışıyordu sanırım. Arkadaşlar bazen mod paketinde şöyle bunun gibi sorunlar olabiliyor. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu da arkadaşlar uzağa fırlatma. Yani şöyle göstereyim. Böyle uzağa fırlatıyorsunuz onun sayesinde. Neyse zaten dört kol bunun güçlerini zaten biliyorsunuzdur. Şimşek hızı gösterelim iyice.
Accelerate.
Gösterdiğim gibi arkadaşlar bu hızlı koşma, bu hızlı ışınlama, sağ sol gibi. Mesela bu da böyle şey oluyor. Arkadaşlar bu kasırga atıyor. Eğer yani şu canlıya değdirmem lazım. Yani değdiğinde canlıyı alıp uçuruyor. Şimdi ise benim sevmek istediğim ama hiç sevemediğim o rat. Kaplan gibi bir şey bu. Yani ben senin sezon modu Java sürümünde bütün uzaylılar var da ben Java kullanmadığım için arkadaşlar bununla yetinmek zorundayım.
Bu şey. Bunun için belirli bölgeler var. Ona tırmanıyorsunuz. Bu da böyle pençe atıyor. Bu da dur. Onun arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. O da kükreme yapıyor. O uzun zaman sonra geliyor. Bir de mod bayağı eskidiği için sorunlar da var veya güncelleme oluyor. Mesela benimki sorunu He. Bu normal seride Eko Eko olarak geçiyor. Bu muydu ayrılma? He. Buydu. Heh. Gel bakalım bu klon. Böyle arkadaşlar bu klon yapıyor. 4 tane falan yapıyor sadece. Bu da kendinize geç arıyorsunuz. Bu şöyle göstereyim. Tam dur. Dur klon saldırma. Dur. Arkadaşlar valla bu da bunun normal saldırısı. Böyle arkadaşlar. Eko Eko mudur adı nedir bunun da? Bu da oyunumuz arkadaşlar. Şimdi sıradaki uzaylımız bu değil, bu değil. Yıldırım gülle. Böyle arkadaşlar. Bu böyle patlama yapıyor. Bu da yandaki bir şeye patlama yapıyordu sanırım. Bunu hatırlamıyorum arkadaşlar. Bunu denedik. İnsan zor, hayat ne zor. Bu da böyle Sonic yapıyor. Canlının üzerindeki birçok şey. Bak.
Chakra.
Bak. Bak bak bakın arkadaşlar. O duvar örmesi lazım. Alamıyorum. O bir duvar örüyor. Bu da şöyle bir şok dalgası oluyor. Bu da bumerang. Biliyorsunuz bunu mavi bumerang diye bağırıyor ya. Ben on. Yani yeni serisi kötü de arkadaşlar. Elmas kafa. Şu gergedan üzerinde deneyelim. Onun dışında birkaç yer var.
Neden kanatla size onları göstereceğim uçarak. Şu da etrafa fırlatıyor. Tamam. Şöyle dönüşelim. Bazen hata olabiliyor arkadaşlar. İlk dönüşte uzaylı geldi. Bu böyle sadece bu kadar uçurtturuyor arkadaşlar. Bu şöyle ateş püskürtüyor da bak bu yöne doğru. Ha arkadaşlar, bunda şöyle bir özellik var. Böyle arkadaşlar. Yani bu özellikle ayrı da tabii. Şimdi benim bu kanatın asla yerini tutamayacak biri bu. Şimdi arkadaşlar bunu böyle gezelim. Böyle şuna basınca düşüyor. Bu arkadaşlar, bu özellikleri ben de bilmiyorum. Bu lazer fırlatıyor. Camların üzerinde o kadar da güçlü diyemem. Ama tekrar dönüşelim. Modda birkaç sıkıntı olduğu için tam çalışmıyor mod. Zaten Minecraft'ın birçoğu modu böyle. Hadi dönüşelim. Dönüşelim mi? Arkadaşlar bu da birçoğu mod gibi havaya baktığımızda uçuyor. Ben şuna şöyle gideyim. Bu da oyunda başladığımız yer. Aslında normalde hikaye modunda başladığımızda armut falan bize Omnitrix veriyor. Şey diyor. Sen bunu başarabilecek misin? Sonra büyük baba ve Gwen kuzeni falan kaçırılıyor. Bir boyut tarafından. Onu da ama şey Vilgax yapıyor. Ama kötü. Arkadaşlar şurada bir yerde olacaktı o kale. En son bu modu 3 yıl önce oynadığım için <laughs> o kalenin için çançon yerini göstereyim size. Şöyle bir yere konalım. <laughs> Şu çatıya konalım. Gerçek bir kuş gibi. Kuş da değil de. Size şimdi buraya gezdireyim. Woohoo! Bu gördüğünüz gibi polise benzeyen bir tane garip. Ha bu arada dur. Arabaları sürebiliyorsunuz. Böyle bunu da göstereyim.
Arkadaşlar bayağıdır Minecraft videosu gelmiyor. Mod tanıtımı bu. Bu sokak böyle arkadaşlar. Şimdi tekrardan dönüşelim bizim o güzel uzaylımıza. Blade değil bir kere. Ateş topu değil. O kaleyi bulamadım bir arkadaşlar. Onun dışında birkaç yer daha var. Bura mıydı o kale? Bir dağın tepesindeydi de. Bu dağ mı? Bakayım, bu dağ değil. Arkadaşlar şu jetonlar da Kevin karakterinin uzaylılarına dönüşmesini sağlıyor. 99 tane bulmanız lazım hepsini açmak için. Ama tabi yaratıcı mod oynadığınız zaman istediğiniz kadar yapabiliyorsunuz. O kaleyi bulayım ben bir. Bulamazsam arkadaşlar size başka şeyler gösteririm. Şu yolu takip etmedim hiç arkadaşlar. Herhalde bu yolda oraya çıkıyor. Arkadaşlar eğlenceli güzel bir mod ama mod hataları dışında çok eğlenceli. Java sürümü oynasaydım ondaki daha eğlenceli. Bir de şöyle bir metro istasyonu var arkadaşlar. Bu metro istasyonu... Dur. Nereye koyacağım bunu?
Accelerate.
Nereden başlıyordu? Bir yerden başlıyordu da arkadaşlar. İşte o bitiş yerini bulmam lazım. O da tabii ki de Şinçan Town'la birleşik. İşte burada. Burasının içine böyle. O mahalleyi gezdirmek uzun sürecek. İlk gösterdiğim yeri. Ama arkadaşlar onun dışında mümkün olduğunca gezdirmeye çalışacağım. Dur arkadaşlar şuradan çıkalım. Yani kol kanatlıydı. Ve dur, görünüşleri böyle arkadaşlar. Böyle görünüyorlar. Zırh giydiğimizde de tabii ki de zırhlarımız, eşyalarımız falan pek görünmüyor. Eşyalar zor görünüyor arkadaşlar. Eşyalar da elinde çok garip gözüküyor.
Şu dağda değildi değil mi arkadaşlar? Aa, çok tatlı şu tavşanlar. Ama o kaleyi bulmamız lazım bizim. Au! Arkadaşlar. Heh, Hex. Hex'in kalesini bulduk şu an. Yani Hex'le savaşacağımız yer burası. Normal modda arkadaşlar. Ama Hex'in gerçek kalesini bulamadık. Of, lazer. Lazeri de yedik maşallah. Yuh, bunu da yedik. Omnitrix'i de bir zahmet yemeyelim. Heh, kaleyi buldum. Kaleyi buldum. Kızıl Şövalye mi? Neydi adı? Kara Şövalye'ydi herhalde adı. Onun kalesini arıyordum yarım saattir. Dur dur dur. Buradan girmeyeceğiz. Şunu kontrol etmesi de bir zor arkadaşlar. Heh. Ajanmış gibi gireceğiz. Ya. Hasar almadık tabi arkadaşlar. Macera modunda olduğumuz için. Şimdi kaleye bulalım. Kaleyi mi bulalım? Kaleyi gezdireyim diyecektim. Arkadaşlar biraz heyecanlı olduğum için böyle. Kusura bakmayın. Ben çok heyecanlı bir insanımdır. Ve arkadaşlar abonemiz artması için lütfen like atın, abone olun. Umarım 2000 aboneye Şimdi kalenin ana yerini bulmam lazım. Ana girişini. Arkadaşlar tabii ki de hepiniz bu versiyonu sevmiyorsunuz. O Java'daki modu seviyorsunuz benim gibi. Ben de bir ara Java oynuyordum da. İşte bilmiyordum sürümleri falan. Küçüklüğümü sildim. Yeniden Happy Mod'dan falan yükledim. Evet, şimdi şuraya uçarak girmemiz lazım. Omnitrix. Buradaymış bizim desteğimiz.
Dur, dur, şuradan girmemiz lazım arkadaşlar. Dur. Bir blok da yok ki. Heh. Şuraya arkadaşlar oluyor bu. Uç. Arkadaşlar bayağı sorunlu bir mod olmaya başladı. Zaten şu an birçoğu yerde sorunlu. İnternetle alakası yok. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Ya, düşmedi. Tamam şurada. Hop. Atla. Tamam. Güzelim kaleyi mahvettik. Böyle bilgisayar detayları yapmak istemişler arkadaşlar. Küçük tatlı bir detay olmuş. Şuradan da giriş olmuş ya. Boşuna o kadar cam kırdık. Şimdi şuraya bir atlayalım. Tamam, düşmedik. Arkadaşlar yakın zamanda Minecraft'ta parkur videosu da gelebilir. Burası garip. Şu ışık detayları güzel olmuş. Ama şu, şu ve şu ışık detayı iyi olmamış. Çünkü gece lambası yapmaya çalışamamışlar. Adı neymiş bunun? En çubuğunu üst üste koyabilirlerdi. Ben olsam mum yapardım bunu. Ama orada mum da var. Niye mum yapsınlar ki? Şöyle güzel bir dekorasyon yapalım. Arkadaşlar ses için özür dilerim. Arkadaşlar birçoğu YouTube'da da böyle şey var. Yani her YouTuber oluyordur. İlla ki arkadan ailesinden veya bir arkadaşı şey konuşuyordur. Bazen rahatsız olabiliyor izleyiciler. O yüzden hepinizden çok çok özür dilerim. Arkadaşlar şunu kıracağım. Kaçacağım. Arkadaşlar şimdi size çok sevdiğim bir yeri göstereceğim. Arkadaşlar mod acayip eskidi. Hiç güncelleme falan da getirmiyorlar. O yüzden bayağı kötüleşmeye başladı mod. Neyse arkadaşlar en azından modun hala çalışabildiğine şükredelim. Şu oldu.
Şu yüzden burayı çok seviyorum. Burada bir yer var. Orada Eko Eko'ya benzeyen canlıyı buluyoruz. Ama nereydi orası? Bu biyomdu da. Neyse elbise takarız. <laughs> Bunu da yedim ben. Acayip şey bir mod arkadaşlar. Eski yani bir 16 yıllık bir mod. Yani garip çalışması tabii ki de normal. Ve sorunlar için Minecraft'ta bildirebilir isteyen. Ben bildirmeyeceğim çünkü önemli değil. Ve PUBG'da çok ünlü olan o firavunu görüyoruz. Altın bloğuna benzettim. Şöyle arkadaşlar. Firavun mudur bu da, ne istersin? Arkadaşlar sanki şurada bir yapı görmüştüm de. Neyse ilk olarak Firavun'un üstüne çıkalım. Ha şu mod hataları olmasa da düzgünce oynayabilsem. Tabii ki ben bunu ilk indirdiğimde böyle hata falan yoktu. Sonra olmaya başladı. Omnitrix yedim be. Ne? Ha. Hop. Böyle yüzüyor arkadaşlar. Şöyle bulalım. O Azmut mudur adını? Azmut değil de başka bir şeydi. Şu hani hayvanlara garipleştiren vardı ya bir tane. Onun adını pek hatırlamıyorum. Onun mekanı burada. Arkadaşlar eğer bulamazsak video bitecek. Kusura bakmayın. Şöyle kaktüse inelim. Kaktüsten hasar almıyoruz. Aa, alıyormuşuz. <laughs> Ama düşme hasarı almıyoruz.
Şuradan üretebileceğimiz bir şey var mı? Yokmuş. <laughs> Arkadaşlar, tabi bunun gerçek dünyaya yüklemek çok iyi olurdu. Yani böyle normal hardcore dünyasına falan çok eğlenceli olurdu. Uzaylılarla Ender ejderhası savaşmak. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Derken hepinizi selamlıyorum. Hepinizi bu videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ama tabii ki de video uzatmaları devam eder bizde. Çünkü sanırım o biyomu bulduk. Arkadaşlar, burası tam böyle manzara koymalık bir yer. Neyse. O biyomu bulamadık artık. Bunun part 2'si gelir. Hepinizi çok selamlıyorum.